Yaklaşık bir aydır iPhone 13 Pro kullanıyorum ve bu videoda birazcık deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Bir inceleme videosu olsun istemedim bilerek çünkü zaten hani teknik özellikleri herkes biliyor. Fiyat aldı başını gitti falan. Bu videoda 12 Pro'dan 13 Pro'ya geçmiş ve bir aydır da aradaki inceleme telefonlarını saymazsak ana telefon olarak 13 Pro kullanan birinin deneyimlerini dinleyin istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben iPhone 13 Pro için bence en iyi telefon diyorum ama bu benim tabii ki kullanımımla alakalı. Ne anlatacağımı zaten biliyorsunuz. Daha önceki birkaç videoda da anlattım. Bu telefonun fotoğraf ve özellikle video performansı bizim bugüne kadar telefon formunda gördüğümüz cihazlara göre en üst seviyede. Şimdi ben içerik üreten bir adam olduğum için her zaman evde bu stüdyoda video çekmiyorum. Yeri geliyor dışarıda teknolojiden bağımsız bir vlog videosu çekmek istiyorum. Yeri geliyor mesela geçtiğimiz aylarda bir Viyana seyahatimiz oldu. Huawei'nin davetlisi olarak Huawei orada yeni cihazlarını tanıtmıştı. Normal şartlarda benim kullandığım kamerayı yani X-T4'ü götürmem ve orada tabii ki iPhone'a göre çok daha ağır bir cihaz. Böyle işte vlog çekiyorsam sokakta X-T4 ile beraber falan gezmem gerekiyordu. Ama artık elimde iPhone 13 Pro gibi videosundan çok hoşlandığım bir akıllı telefon olduğu için sadece telefonu yakın detayda göstereceğim. Bir tane el tripodu. Bu arada DJI'nin falan bu gimbal'lı olan modellerinden değil. Baya böyle telefonu geçiriyorsun. Bir tane altta tutamacı var. O kadar. Yani ve ben bu setup'la bu arada o tutamacın üstüne bir tane Rode mikrofon koydum. Onu da kendi Lightning kablosuyla telefona bağladım. Hani sesi belki yeteri kadar iyi alamaz diye. Bu arada alıyormuş ama ben işimi garantiye aldım. Ses birazcık da önemli bir konu. Bol bol çektiğim videolardan zaten daha önce kanalda da yayınladım ama şu anda ekranlarınıza getireceğim. Yani ben o gün yani videoları çektikten sonra bütün teknoloji basını zaten hep beraber sohbet ediyoruz, yemek yiyoruz falan. Çektiğim videonun sonuçlarına bakınca herkes şunu söyledi. Ya artık böyle hani vlog çekmek için ya da hızlı bir şey çekmen gerekiyorsa dışarıda stüdyo ortamının rahatlığı yoksa bir tripod kuramıyorsan artık kameraya büyük oranda ihtiyaç yok. Çünkü kendi ya zaten video kalitesi inanılmaz bence bir telefona göre. İkincisi optik imaj sabitleyicisi harika çalışıyor. Normalde siz telefonla bir video çekmek istediğinizde iyi video çekmek istiyorsanız bir gimbal kullanmalısınız. Gimbal'ın da ayrı dertleri var. Yani motoru bir kafasına göre gider. Çekimin ortasında kafası atar. Bütün çekiminiz o an iptal olur. Tekrar ayarlamanız gerekir. Pili biter, pili bir şey olur falan filan. Çok derdi var. Artık Biliyorum Türkiye'de ne yazık ki hem ekonomik şartlar hem de zaten iPhone hani ucuz da bir telefon değil yurt dışı fiyatıyla ama alamıyoruz ama eğer ekonomik şartlar Amerika'ya yakın olsaydı gerçekten bugün çoğu YouTuber olmak isteyen genç sadece hani telefona da ihtiyacımız var zaten. Telefon da bir ihtiyaç. Hani 13 Pro biraz bazı konularda daha iyi ama 12 Pro da olur, 12 de olur. Hani 12, 13, 13 Pro birini artık bütçesine göre seçerdi. Bir ışık, evde çekiyorsan mikrofon da gerek yok ama olursa daha iyi olur. Bir mikrofon, telefon, mis gibi YouTuber olursun. Benim bu telefonla alakalı zaten hep söylüyorum, işim bu olduğu için bu özelliği benim hayatımı kurtarıyor. Benim işimi daha kolay yapmamı sağlıyor. En önemli benim bugün iPhone tutkunu olmam ya da öyle görülmemin en büyük sebebi bu. Yoksa ben Android'i de çok seviyorum, iOS'u da çok seviyorum. Sadece bir video kabiliyeti ve benim işim bu olması dolayısıyla iPhone 13 Pro'yu bence en iyi telefon diyorum. Fotoğraf konusunda da bol bol bir aydır çektiğim böyle en güzel hoşuma giden kareleri sizlere atacağım. Aşağıya Drive linki de eklerim tam çözünürlüklü olarak görmek isterseniz. Şahane, yani hiç diyebileceğim bir şey yok. Gecesi ayrı güzel, ışık iyiyken ki renk dengesi, HDR'ı çok düzgün bir şekilde ayarlayabilmesi, yardımcı kameralarının en az ana kamera kadar iyi olması, yani bir geniş açıyı aldığınızda ana kameradan bir kalite düşüşü olmaması, çok güzel çekmesi vesaire vesaire. Kamera konusunda hem fotoğraf hem video konusunda bu cihaz bence şu an diğer akıllı telefonlardan çok daha üstün bir durumda. Gelelim konuşmamız gereken diğer konulara. Eğer 12 videolarımı izlediyseniz ben şuradaki çentikten çok ciddi şekilde mutsuzdum. Biraz küçülmüş. Tabii ki biraz küçülmesi avantajlı ama hani şurada hiç çentik olmasa daha çok hoşuma gider ama bunun da artıları eksileri var. Şimdi ben kripto para yatırımları yapıyorum. Eski videolardan biliyorsunuz ya da sosyal medyadan takip ediyorsanız. Şimdi Binance'de var, BTC Türk'te var Face ID ile açmak ve Face ID güvenli çünkü burada biliyorsunuz ki Android telefonlar kamera üzerinden yazılımla yapıyor. iPhone bunu buradaki 3D sensörlerle yapıyor. Şimdi olmasa güvenlik konusunda içim rahat etmeyecek. Olsa burada bu kadar, yani küçültülmüş bile olsa burada bir çentik var. Yani artılar eksiler her şey bir anda olmuyor ne yazık ki. Hem güvenli olsun hem çentik olmasın. Mevcut teknolojiyle bazen bir yerlerden fedakarlık yapmanız gerekiyor. En azından küçültülmüş diyorum. Bu telefonla alakalı benim en beğendiğim konu hoparlörleri. Stereo hoparlörler var. Bangır bangır bir müzik açtığınızda sanki küçük bir Bluetooth hoparlörünüz varmış gibi yüksek ses seviyesine çıkabilen ve aynı zamanda kaliteli bir ses verebilen bir stereo hoparlörü var. Onun dışında ekran konusunda biliyorsunuz zaten 12 Pro'da bütün 12 serisinde bu sefer ekran teknolojilerini eşitlemişlerdi. Çözünürlük, ekran boyutu falan değişiyordu.
Ama Android üreticilerinin daha öncelerden yapmış olduğunu iPhone biliyorsunuz ki hep 2-3 sene sonra yapar. iPhone 13 ile beraber geldi. O da hızlı tazeleme oranı. Bizim zaten Super Retina XDR OLED ekran devam ediyor. Tek farkı artık 120 Hz'lik yüksek tazelemeyi kullanabiliyorsunuz. Ben yüksek tazelemeye alıştım. Ayırt da edebiliyorum. Hani olmasa ne olur? Bir şey olmaz ama artık bu devirde bütün Android üreticileri de bunu sunuyorken olmuş olması bence geç bile kalındı. 12'lerde falan olsaydı daha doğru bir zaman olurdu ama Apple hep biliyorsunuz geç yapıyor biraz. 13'lere kısmet oldu. Onunla beraber şimdi en çok bana sorulan iPhone'la alakalı konu şarj. Klasik bir Apple olayı. O da ne? 12 Pro ile kıyaslarsanız gerçekten böyle 1-1,5 saat kadar bir kullanımda arttı. Hani birebir kullanıcısı olarak söylüyorum. Ama Kerem 1,5 saat arttı da sana yetiyor mu derseniz yetmiyor. Özellikle dışarıda bir günümü geçiriyorsam, evde gün içerisinde çıkarken falan şarj etme imkanım yoksa böyle akşam işte saat 11 gibi falan, bir de yoğun kullandıysam, işte video çektiysem, çok fazla ekran açık kaldıysa falan baya baya tüketiyor. Her zaman söylüyorum, bütün iPhone modellerinin pil ömrü ki birazcık Pro Max'lerde o çözüldü. Hani ciddi iyi gidiyor ama ya Pro Max de bana çok büyük geliyor. Apple'dan o yüzden hani hangisini kullanmak istiyorsun dediklerinde düz Pro'yu seçiyorum. Hem ekran çok daha büyüyor hem dolayısıyla kasa çok daha büyüyor Max modellerinde. Bence düz modeller yani 12, 13 ve Pro modeller biraz daha gündelik hayatta kolay kontrol edilebilme anlamında daha makul telefonlar. Ben o yüzden Pro'ları tercih ediyorum iki nesildir. Tasarımsal açıdan işte kameraların biraz büyümesi vesaire dışında çok zaten değişen bir şey yok. Kasanın biliyorsunuz 12 serisinde bir daha köşeli bu iPhone 5'leri andıran bir tasarım anlayışına geçmişlerdi. O aynı şekilde devam ediyor. Lightning devam ediyor. Orada tartışmalar var işte tip C'ye geçse daha iyi vesaire diye. Katılıyorum ama çok önemli değil. Şarj konusunda bence en azından böyle bir 50 wattlara yaklaşılırsa, çünkü %50 oranına gelmesi bu telefonun şarj olma anlamında 30 dakika sürüyor. İyi bir değer, hani fena bir değer değil ama %50'den %100'e şarj olması 25 watt desteğiyle beraber günümüzün üst düzey Android telefonlarıyla kıyasladığımızda çok daha yavaş. En azından böyle bir 40 wattlar 50 wattlar olur. Toplam %0'dan %100'e pil dolma süresi böyle bir saatlerin de biraz aşağısına inerse bence günümüz teknolojisini yakalama anlamında daha iyi olacaktır. O anlamda birazcık geride görüyorum. Eksi olarak söyleyebileceğim. Performans konusunda pek bir şey söylemeyeceğim. Çünkü derseniz ki Kerem 12 Pro ile 13 Pro arasında performans anlamında bir fark hissettin mi? Hissetmedim. Mümkün değil. Çünkü 12 Pro'da O günün en güçlü, bütün telefonlar arasındaki en güçlü işlemcisiydi. 13 Pro'da öyle. Apple biliyorsunuz ki işlemci konusunda muazzam bir firma. Hem kendi ürettiği işte tabletlerde, telefonlarda hem yeni M1'lerde falan çok çok hızlı. Hani 12 mi alayım 13 mü diye düşünürseniz eğer performans anlamında bir kriter düşünüyorsanız uzun ömürlülük anlamında birazcık fark olabilir ama kesinlikle yan yana koyun, aynı oyunları açın. Hani test yapmanız lazım yani farkı görebilmek için, sayısal bir fark almak için benchmark testi yapmanız lazım. Yoksa 12 ile 13 falan arasında kullanımda, oyunda falan hiçbir fark yok. Zaten her şey akıp gidiyor. iOS her zaman söylüyorum güzel bir ekosistem. Android'e göre daha temiz, daha sorunsuz. Güncelleme konusunda zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Tıkır tıkır uzun yıllar boyunca güncelleme alıyor. Öyle bir avantajı var. Fiyat konusunda hiçbir şey söyleyemem. Yani ben geçen baktım 20 bin liradan mı başlıyordu? Her gün de değişiyor malumunuz. Şimdi ben bu videoyu çekiyorum. 3 gün 4 gün alacak yayınlanması. 3-4 gün sonra Allah bilir ne olacak. Yani bir Türk insanının erişebileceği bir telefon değil biliyorum. Ben de zaten para vererek almıyorum. Bunu defalarca söyledim. İnceleme telefonu olarak bana bunlar gönderiliyor. Apple belli bir süre kullanmanıza imkan sağlıyor. Eğer kullanmak istiyorsanız ardından geri aldırıyor. Varsa o gün çıkmış yeni bir iPhone onu sana veriyor. Hani öyle bir olayı var. Hiçbir para ilişkimiz yok. Hiçbir zaman olmadı. Apple'ın benim bildiğim kadarıyla zaten Türkiye'de teknoloji editörü olarak kimseye bir bütçe ayırıp da paid bir içerik, ücretli bir içerik yapmışlığı da yok benim bildiğim kadarıyla. Durum bu. Yani fiyat konusunda hakikaten diyecek bir şeyim yok. Çok erişilemez noktalara çıktı. Hem vergilerin yüksek olması hem dolar kurunun 12'lere gelmesi vesaire dolayısıyla keşke çok daha erişilebilir fiyatlarda olsa. Hani 13 Pro'yu en yenisini almasak da olur. 12 alın, 12 Pro alın. Aynı benzer deneyimi yaşıyorsunuz zaten ama bugün 12, 12 Pro da 5-6 asgari ücret falan oldu. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Bir ara ben 12 mini videosu çekmiştim. 8000 liraya inerse şahane olur demiştim. Bir ara indi. Dolar bu peakleri yapmadan, çıkışları yapmadan 8000 liraya bulunabiliyordu. O zaman da 12 mini alanlar mesela uzun yıllar boyunca bence çok iyi bir telefon kullanacaklar. Ben şimdi bu videodan sonra 13 mini var elimde. Ona geçeceğim. Birkaç hafta 13 mini kullanacağım. Belki birazcık daha uygun fiyatlı diye daha çok ilgi çeker ama artık o da çok yukarılarda <laughs> kaldığı için ona da bir şey söyleyemiyorum. 13 mini videosunda özellikle değinmemi istediğim bir şey varsa onu söyleyin. Dediğim gibi bu videoyu böyle bir inceleme videosu olarak düşünmeyin. Bir aylık bir 13 Pro kullanıcısıyım. Zaten ondan önce yaklaşık bir sene 12 Pro kullandım. Ve böyle bir ayın sonunda deneyimlerimi paylaşmak istedim. Lütfen böyle değerlendirin videoyu. Bir sonraki videoda görüşürüz.